Selim abi, yeminle diyorum sana bak, inanmıyorsun. Kağızman'ı, Digor'u, Sarıkamış'ı, hatta var ya Iğdır'dan bile aradılar ya. En az elli kişi. Anlat, nasıl vurdu diyorlar.
Abi sen var ya Zülfikar Ağa'ya oğul olacak adamsın. Zafer de kimmiş?
Kim var lan senin karşında? Kim var lan senin karşında? Lan ben. Benim anam babam yok mu lan? Ne yazıyor lan burada?
Muharrem.
Lan ses oku ne yazıyor burada?
Muharrem kap...
İkimiz de... Sizi.
Bunun da var ya iyice daha. Otogarın kahramanı oldu başımıza.
Lan bir cacık olmadığı anlaşılır yakında ya. iki yüz otuz iki kere yüz kırk üç.
otuz üç bin yüz yetmiş altı.
Şerefsizim hesap makinesinden hızlı bu çocuk. Aferin. Oğlum kim olsa sıkardı lan. Silah üstümde olsaydı ben de vururdum.
Yo ben vurmazdım.
Aferin sana. Yok öyle bakma, Ceset abin de vuramazdı. Ceset abin sevdi adamı değil mi Ceset abisi?
Gevşek gevşek konuşma lan. Ne alakası var?
Lan bırak, gördük Aslı'nın yanında seni.
Oğlum kaç defa söyleyeceğim ya? Kızı bir anda karşımda görünce şaşırdım.
Ha.
Şoka girdim. Ne yapacağımı bilemedim. Bu. Olay bundan ibaret. Bak sağda solda abuk subuk konuşup da benim sinirimi bozma.
Siz Aslı Hanım'a mı aşıksınız?
Buyur. Yedi.
Ziver. Aslı'nın yanında tek kelime konuştuğunu görürsem senin bacağına sıkarım.